Sanırım seninle kapanmamış bir hesabımız vardı.
Ha, ha! Alşimist ortaya çık!
Harkas! Ortaya çık!
Alşimist buz saldırısı!
Harkas! Hızlı savunma yap!
Ah, işe yaramadı.
Harkas! Yeraltı saldırısı!
Ah, çabuk olmalıyım. Alşimist buz kalkanı yap. <laughs> Buz kalkanını hiçbir şekilde delemez. Aa, buz hapsi!
Savunmada kal Harkas! Harkas! Dosdoğru saldır!
Alşimist'in Buzul Şah saldırısı telif yedi, böyle bir şey yaptım.
Harkas!
Hadi Alşimist, neler yapabileceğimizi gösterelim onlara. Ha, anafor saldırısı!
Koza saldırısı!
O, o, o da ne? Bu, bu buz kalkanı, hayır! Ayağa kalkmışsın. Seni kaybettiğimi zannetmiştim.
Dönen diken vuruşu ve şafak hüzmesi de telif yemişti.